Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmeklerimizi çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimiz 3 ve 3'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi çıkaralım ve bir sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, şöyle 21 artı 1 yapacaktık. Şöyle 22 ilmekten ben size anlatım yapacağım. Evet, başlamadan buraya şöyle bir tane düğümü atıyorum. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Direkt modele başlayacağım. Altına lastik geçmiyorum. Şimdi modelimizi arka yüzden kuracağız. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. Burası 3 tane oldu çünkü buranın biri kenar ilmeği. Onun için buraya 3 tane aldık. 2 ilmeğimi düz ördüm. Tekrar 1, 2, şöyle 3 ve 4. 4 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeğimi düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. Yine 4 ilmeğim ters. 2, 3 ve 4. İpimi arkaya alıyorum. 2 ilmeğimi ve kenar ilmeğimi burada şöyle ters örelim. Evet, modelimizin ilk sırasını arka yüzden kurmuş olduk. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi benden yana alarak burada iki tane ters ilmeğim var. İkisini ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın burada 4 tane düz ilmeğimiz var. Şimdi ikisini birlikte örüyorum. Çıkarmıyorum. Birinci ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Ondan sonra çıkarıyorum. Tekrar diğer iki ilmeğimize de şişimi geçirdim. İkisini bir ördüm. Çıkarmıyorum. İlk ilmeği bir kez daha örüyorum ve ondan sonra çıkarıyorum. İpi benden yana aldım. Arada iki tane ters ilmeğim var. İpi arkaya aldım. Yine bakın bu iki düz ilmeği birlikte ördüm. Çıkarmadan birincisini bir kez daha ördüm ve çıkardım. İki ilmeği birlikte ördüm. Çıkarmadan birinci ilmeği bir kez daha ördüm. Ondan sonra çıkardım. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmeğim var. İpi arkaya aldım. Yine bu 4 ilmeğimin ikisini bir ördüm. Baştakini şöyle tekrar bir kez daha örüyorum ve ondan sonra çıkarıyorum. Yine burada aynı işlem. İpi benden yana alarak iki ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de burada düz örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırasında böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 4 ilmek ters. İpi arkaya aldım. Bakın 2 ilmeğimi yine düz ördüm. Ve 4 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. 4 ilmeğim ters yine. İpi arkaya aldım. 2 ilmeğimi düz örüyorum burada ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizin 3. sırasında böylelikle tamamlamış olduk.
Kenar ilmeğimi alıyorum. İpi benden yana aldım. Burada iki tane tersim var. Ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bakın şimdi bu 4 ilmeğimin ilkini tek olarak ördüm. Daha sonra bu ikisini birlikte örüyorum. Çıkarmadan baştakini bir kez daha örüyoruz. Ve ondan sonra çıkarıyorum. Buradaki tek ilmeği de yine tek olarak ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bakın yine bu 4 ilmeğimin ilkini bu sefer tek ördüm. Ortadaki iki taneyi birlikte örüyorum. Çıkarmadan baştakini bir kez daha örüyorum. Ondan sonra çıkarıyorum. Ve tek olan ilmeğimi de yine tek örüyorum. İki ilmeğim vardı. Ara ilmeğim ters. Onları yine ters ördüm. Bakın yine bu baştaki ilmeğimi tek olarak ördüm. İkisini bir ördüm. Yine çıkarmadan baştakini bir kez daha ördüm ve çıkardım. Bu ilmeğimi de tek ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Modelimizin dördüncü sırasında tamamladık. Beşinci sıradayım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz. Benden yana aldım. 1 2 3 4 ilmeğim ters. Yani arka yüzde ne görüyorsak onları öreceğiz. 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de burada ters örüyorum. Ve böylelikle ilk modelimizi bitirmiş olduk. Yani ilk modelimiz dedim. Şu anda model anlaşılmıyor. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model. 5 sırada bir model kendini tekrar ediyor. Şimdi tekrar model kuracağız. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya aldım. Şimdi yine ilk başta yaptığımız işlemi yapacağız. Bakın 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Çıkarmadan diğerini bir kez daha ördüm ve çıkardım. 2 ilmeğimi bir kez daha ördüm. Çıkarmadan baştakini bir kez daha ördüm. Ondan sonra çıkardım.
İpi benden yana aldım. Arada iki ters vardı. İpi arkaya aldım. Yine bu ikisini birlikte ördüm. Çıkarmadan baştakini bir kez daha ördüm. İkisini bir ördüm. Çıkarmadan baştakini bir kez daha ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters ördüm arası için. Yine burada aynı işlem. Kenar ilmeğimi de burada yine düz ördüm. Arka yüzde yine ne görüyorsak onu örüyoruz. Arka yüzde değişen bir şey yok. Arka yüzden model ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Bakın modelimiz gittikçe anlaşılmaya başladı artık. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. İpimi benden yana alarak iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın şimdi bu ilk ilmeğimizi düz örüyoruz tek olarak. Daha sonra bu ikisini bir örüyorum. Çıkarmadan birinciyi bir kez daha örüyorum. Daha sonra buradaki ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın model şimdi kendini daha da belli etmeye başladı. İpi benden yana alarak iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeği ördüm. İkisini bir ördüm. Çıkarmadan baştakini bir kez daha ördüm. Yine bu ilmeğimi de burada düz ördüm. İpi benden yana alarak aradaki iki ilmeği ters ördüm. Birinciyi düz ördüm. İkisini şöyle birlikte ördüm. Çıkarmadan baştaki ilmeği bir kez daha ördüm. Kalan tek ilmeğimi, tek düz ilmeğimi de yine tek olarak ördüm. İpimi benden yana alarak iki ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de burada düz örüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. Bundan sonra şimdi arka yüzü de ne görüyorsak onları öreceğiz. Ondan sonra tekrar model kurulumu yapılacak. Model bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi modeli büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Modeli daha güzel anlayacaksınız.
Evet, bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzden de modelimi göstereyim size. Arka yüzünde gayet temiz bir görüntüsü var. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Ne yapacaksanız ilmek sayınızı bir tık fazla tutmanız gerekiyor. Çünkü bu model toplayan bir model arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi normalde burada yanlış hatırlamıyorsam 34 ilmek var ama gördüğünüz gibi gayet küçük duruyor. Model şöyle dönmeli bir model olduğu için ilmekleri topluyor. Daha dar bir görüntüsü oldu gördüğünüz gibi. Onun için ne başlayacaksanız hani bir tık fazla başlamanız gerekiyor ilmek sayınızı. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden atkı örebilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Yine yeleklerde, hırkalarda, etol şal yapımında kullanabileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.